Evet, şimdi bir Moskova'ya gidelim. Moskova'da Mehmet Perinçek karşımızda olacak. Mehmet Perinçek'e soracağız değerli izleyiciler anlaşmanın son ayrıntılarını. Mehmet Perinçek, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Ben hemen size sorayım efendim şöyle. Ne oldu Paşinyan'a?
<laughs> Şimdi bir defa Azerbaycan tabii burada çok büyük bir zaferle bu savaşı sonuçlandırdı. Biliyorsunuz 30 senedir toprakları işgal altındaydı ve birkaç sene süren savaşlar sonunda bu toprakları kaybetmişlerdi. Ama 1,5 ay gibi kısa bir sürede birkaç senede kaybettiği ve 30 senedir de işgal altında bulunan toprakları Azerbaycan ordusu geri almış oldu. Tabii bu başarıda en büyük pay sahibinin Azerbaycan ordusunda ve Azerbaycan yönetiminde olduğunu, Azerbaycan Türklerinde olduğunu söylemek lazım. Tabii Azerbaycan'ın bu zaferini belirleyen, yani kendi iç dinamikleri dışında iki tane de temel unsurun rol oynadığını ifade edelim. Bunlardan birincisi dış unsurlar açısından birincisi ve en önemlisi tabii Türkiye'nin Azerbaycan'a desteğiydi. Türkiye'nin Azerbaycan'la askeri ilişkileri tabii çok eski ama daha bu son savaşın, çatışmaların başlamasından hemen önce Türkiye ile Azerbaycan, Türk ordusu ile Azerbaycan ordusu biliyorsunuz Nahçıvan'da çok büyük bir tatbikat gerçekleştirmişlerdi. Bunun yanında Türkiye'nin teknolojik, askeri teknoloji anlamındaki desteğinin de önemli rol oynadığını söyleyebiliriz. Özellikle Türk SİHA'larının, yani silahlı insansız hava araçlarının da önemli bir destek olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında tabii Türkiye'nin hem manevi desteği olsun hem de diplomatik arenadaki desteği olsun, yine Azerbaycan'ın bu zaferinde belirleyici bir rol oynadı. Bununla birlikte yine Azerbaycan'ın bu şanlı zaferinde Rusya'nın da etkili olduğunu ifade etmek lazım. Rusya nasıl bunda etkili oldu? Rusya aslında hiçbir şey yapmayarak Azerbaycan'a desteğini gösterdi. Çünkü Rusya'nın ne zamandır Paşinyan yönetimiyle ciddi sorunları, problemleri bulunuyordu. Bununla birlikte Azerbaycan'la gelişen stratejik ortaklığı daha da üst düzeye varmıştı ve özellikle son 5-6 senede Azerbaycan Ermenistan'a oranla çok ciddi bir askeri üstünlük de elde etmişti. Bu askeri üstünlük sonucunda Azerbaycan tabii işgal altındaki topraklarını geri almak üzere kararlılığını Moskova'ya da senelerdir ifade ediyordu. Moskova'da tabii statükonun korunmasından yana bir tavır sergiledi. Çünkü herhangi bir çatışmanın Batı müdahalesine yol açabileceğinden korkuyorlardı. Orada Azerbaycan'ı frenlediler ve o zaman da Moskova bir Lavrov planı geliştirdi. Fakat bu plan uygulamaya sokulacaktı. Bunu Aliyev de kabul etmişti, Sarkisyan da kabul etmişti. Paşinyan iktidara geldi Sarkisyan'ı devirerek ve bu planı uygulamayı reddetti. 5+2 modeli olan bu planı, yani 5 tane rayonun hemen teslimatı, Kelbecer ve Laçin'in, yani Ermenistan'la Karabağ arasındaki iki rayonun da Karabağ'ın statüsünün belirlenmesinden sonra teslimatı söz konusuydu. Bunu Paşinyan reddetti ve arkasından da tabii yoğun bir anti-Rus politika izledi. Ve bunun sonucunda da aslında bugüne gelinmesi de bu zaferin geri varılmasında daha önceden Azerbaycan'ın ve Rusya'nın arasında bir açık olmasa da bir gizli veya örtülü bir mutabakatın olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu savaşın başlaması ile birlikte de Rusya hiçbir şekilde Ermenistan'a destek olmayacağını ifade etti. Biliyorsunuz Rusya ile Ermenistan arasında Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden kaynaklanan bazı yükümlülükler var. Bunun içerisinde Kazakistan'da var, Belarusya'da var. Bu ülkelerden birine dışarıdan bir saldırı olduğu takdirde diğer ülkeler saldırıya uğrayan ülkeye askeri yardımda bulunuyor. Bunu tabii Ermenistan çok fazlasıyla istedi. Hatta kendi toprakları üzerine Azerbaycan'ı çekmeye çalıştı ki çeşitli provokasyonlarla sivil nüfusa yaptığı roket atışlarıyla Karabağ üzerinden değil, bizzat kendi toprakları üzerinden yaptıkları saldırılarla ki Azerbaycan Ermenistan'a saldırsın, yani Karabağ değil, işgal altındaki topraklara değil Ermenistan'a saldırsın ve böylece de Rusya'da veya da diğer güvenlik anlaşması örgütü de yardımcı olsun istediler. Fakat bu da tutmadı ve Karabağ ile ilgili de Putin ve kurmayları her seferinde oranın Azerbaycan toprağı olmadığını, evet güvenlik anlaşması, kolektif güvenlik anlaşması örgütünden dolayı yükümlülükleri bulunduğunu, fakat
Ermenistan toprağı olmadığını, yani Ermenistan toprağı olmadığını söylediler.
Evet, Ermenistan toprağı olmadığını, dolayısıyla da kendilerinin bu çatışmada hiçbir şekilde taraf bulunmayacaklarını söylediler ve hatta biraz da Paşinyan yönetimini alaya alarak ve hatta biraz da rencide ederek bunu dile getirdiler. Zaten bir güç dengesizliği söz konusuydu. Azerbaycan'ın üstünlüğü vardı. Bu da tabii Rusya açısından da şu mesajı vermiş oldu Bakü'ye: git gidebildiğin kadar topraklarını istediğin kadar geri al. İstediğin yere kadar gidip geri al. Biz burada hiçbir zaman Ermenistan yanında olmayacağız mesajını da vermiş oldu. Burada tabii şunun da altını çizmek lazım. Aliyev bir taraftan kendi ülkesini işgal edilmiş topraklarını kurtarırken bir taraftan hem Türkiye'de hem de kendi ülkesinde kahraman oldu ama bir taraftan Rusya'da da kahraman oldu. Çünkü Paşinyan gibi Amerikan yanlısı, batıcı bir iktidarında devrilmesinin önünü açıyordu. İşte sonuç olarak imzalanan bu anlaşmayla Azerbaycan kendi zaferini de diğer ülkelere, hem Ermenistan'a hem Rusya'ya da kabul ettirmiş oldu.
Şimdi Sayın Perinçek, tam bu noktada diğer ülkelere, yani öncelikle Ermenistan'a tabii kabul ettirmiş oldu. Rusya'nın tutumunu berraklaştırmaya yol açtı bu durum. Son olarak onu da görüyoruz ama şimdi özetlersek durumu, yani şöyle bir tablo söylememizde bir sakınca var mı? Bir tarafta Atlantik vardı. Atlantik cephesinin Kafkaslar'daki planları ve işte bu son yönetimle, Paşinyan yönetimiyle ete kemiğe bürünmüştü. Diğer tarafta ise işte Avrasya güçleri diyebileceğimiz Türkiye, Rusya ve Azerbaycan meselesi vardı ve Kafkaslar'da sanki Avrasya güçleri iyi bir inisiyatif almış gibi oluyor. Nahçıvan koridoru meselesi de önemli. Bir bakıma Nahçıvan'la birlikte orada Turan'ın da önü açılmış gibi tablo oluşuyor aslında baktığımızda, ama burada bir Türk-Rus ittifakının da ne kadar başarılı ve ne kadar gerçekçi olduğunu gözlemliyor muyuz? Yani 10 Kasım'da Atatürk'ün vasiyetinden bahsederken tamam ne yaparsanız yapın Sovyetlerle dostluğu bozmayın diye özetleyebileceğimiz o Atatürk'ün vasiyetini düşündüğümüzde, uzun bir soru oldu belki ama Türkiye ve Rusya, yani Avrasya'nın bu iki önemli gücü, bu iki baskın gücünün birlikteliği nasıl bu kadar nasıl bir sonuç getirmiş oldu ve gerçekten Atlantik cephesi burada ciddi bir tokat yemiş oldu mu sizce?
Yani bundan 100 sene önce tabii Türk ordularıyla Kurtuluş Savaşı zamanında Kazım Karabekir ordularıyla Kızıl Ordular Kafkas Seddi'ni yıkmak üzere ve Taşnak Ermenistan'ın ortadan kaldırılmak üzere ortak harekatlar yapmışlardı ve bölgeye istikrar ve barış ve refah ortamını getirmişlerdi. İşte bundan tam 100 sene sonra, yani 1920'de Taşnak Ermenistan'ın ortadan kaldırılmıştı. Tam bunun aslında yıl dönümü 29 Kasım'dı Taşnak Ermenistan'ın yıkılması. Yaklaşık aynı günlere gelen bir zamanda 100 sene sonra da yine Taşnak Ermenistan'ın zihniyetini taşıyan batıcı ve Batı işbirlikçisi güçler Ermenistan'da çok büyük bir yenilgiye uğratıldı ve onların tabii işgalci politikaları da saldırgan politikaları da bu şekilde son buldu. Burada tabii Bakü yönetiminin izlediği çizgi çok önemliydi. Onların da buradaki mücadeleyi bir aslında Atlantik'le Avrasya arasındaki bir mücadele olarak gördüklerini söyleyebiliriz. Bakın Sayın Aliyev'in ısrarla son 2-3 aydır bunlar Soros'un çocukları, bunlar Soros'un uşakları diye çıkış yapması aslında buradaki mücadelenin Avrasya ile Atlantik arasında olduğunu net bir şekilde gördüğünü bize gösteriyor. Bunun yanında çok önemli bir derstir. Bakü bu zafere ulaşırken izlediği strateji de herkes açısından öğretici olmalıdır. Bakü hiçbir zaman Rusya'yı ve İran'ı hedef alan bir çizgi izlemedi. Tam tersine Rusya'yı ve İran'ı kendi tarafına çekmeye çalışan, onu kazanan ve hatta onu müttefiki haline getiren bir çizgi izledi ve bunun sonucunda da Ermenistan'ı yalnızlaştırarak da çok ciddi bir zafer elde etmiş oldu. Bunun yanında tabii Ermenistan açısından da önemli derslerin çıktığını söylememiz lazım. Hem Ermenistan halkı açısından hem de Ermenistan yönetimi açısından bunu 100 sene önce de bu hüsranı yaşamışlardı. Taşnak Ermenistan'ı yıkıldığında. Şimdi de çok aslında önlerinde bir özeleştiri sürecinin açılması gerektiğini, Batı ile işbirliği halinde bölge ülkelerine karşı işgalci politikaların her zaman hüsranla sonuçlanacağını ve bundan en fazla da Ermeni halkının zarar göreceğini görmüş olmaları gerekir ve dolayısıyla bundan sonra da bu saldırgan işgalci politikalardan vazgeçip komşularının egemenliklerine ve toprak bütünlüklerine saygı duyan ve onlarla da barış içerisinde yaşayan bir yönetimin de gelmesi tabii Ermenistan'ın ve Ermeni halkının da önümüzdeki dönemdeki çıkarları açısından büyük bir önem taşıyacaktır. Burada tabii anlaşmanın maddelerine vesaire de baktığımız zaman Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne zarar verebilecek hiçbir şeyin olmadığını, tam tersine Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün güvenlik altına alındığını görüyoruz.
Çeşitli tabii sosyal medyada olsun, başka yerlerde olsun bilgisizlikle yapılan veya kasıtlı yapılan bazı tartışmalara da rastlıyoruz. Burada Karabağ herhangi bir şekilde Karabağ'ın hiçbir bölümü veya bölgesi başka bir ülkenin egemenliğine terk edilmemektedir. 7 tane rayonun hepsinin boşaltılması söz konusudur. Bunun yanında da Karabağ yine tamamen Azerbaycan'ın egemenliği altında olacaktır. Sadece ve sadece orada yaşayan Ermeni nüfusun Ermenistan'la arasında bağ olması için bir koridor açılmaktadır. Biliyorsunuz Karabağ ile Ermenistan arasında bir kara sınırı yok. Arada Kelbecer ve Laçin eskiden işgal altındaydı. Şimdi onlar kurtarılıyor tabii. Arasında Kelbecer ve Laçin üzerinden bir koridor açılacak. Buna mukabil bunun karşısında da bir Nahçıvan'la senelerdir aslında beklenen ve Atatürk'ün de hayali olan Türkiye'nin de doğrudan Azerbaycan'la kara sınırını oluşturacak bir Nahçıvan koridoru da bunun karşılığında açılmış olacak.
Evet.
Barış gücü de işte oradaki Ermeni halkının bir dönem belirli bir süre içerisinde Ermenistan'la Karabağ arasında güvenli bir şekilde gidip gelmesini sağlamak için orada görev yapacak.
Bulunacak.
Bunun yanında da tabii Türkiye'nin de içinde bulunduğu bir gözlem merkezinin, yani ateşkesin koşullarının uygulandığını denetleyen bir gözlem merkezinde kurulacağını, bunun içerisinde Türkiye'nin de yer alacağını ifade edebiliriz. Türkiye zaten bu ihtilafta taraftır, Azerbaycan'ın yanındadır. Hiçbir şekilde masadan veya oradan uzaklaştırılması vesaire söz konusu değildir. Azerbaycan varsa orada Türkiye'de vardır. Bunun da böyle bilinmesi gerekir.
Evet. Çok teşekkürler Mehmet Perinçek. Çok sağ olun. Ayrıntılı bilgilendirdiniz bizi. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. Teşekkürler.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Ve değerli izleyiciler, hemen bir reklam arasına gidiyoruz. Döneceğiz.